Koyun temiz suyu çok sever. Gayet temiz olacak onun şeyi. İleyenleri, haflarını yıkayacağın 2-3 güne bir.
Bunlar böyle işte altın gibi bir şey aslında Tayyip bilene. Geçi milletinden pek altın olmaz da. İşi gücü yalnızlık geçilerin.
Nereden geçiyor ya?
Bu işte bir kışın kuzuladı, bir de şimdi kuzuladı. Sana da iki oğlak vermiş oldular. Gel. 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 Bu da bunun Tayyip. Herkes oğlan anasını bilir kokusundan. Bu işler çok zevkli iş aslında da eleman olacak. İşte yengen de arasına beni sinir etmesek çok iyi has. Beni komuya sokuyor. Şekerim yükseliyor, bilmem ne diyor. Kapıyı çek. Bunları her gün bu saatlerde sağarık. Makinede çeker yengen, süt tuzu yapar, yoğurt yapar, peynir yapar. Gel hacı. Ben böyle geçi tutmayı ne sevmem. Ben senin şeyine tutuyorum ha. Ben öyle Erol Lökoğlu mu, Güllü'nün Şadi mi ne mi şeylerden, glibiklerden değilim. Haberin olsun.
Beni şu yana getir, geç, bir geç getir.
Ben sen tut dedin, onun için tutuyorum. Şadi kendi 1.80 boyunda, 120 kilo. Bir hanımı var 55 santim. O 55 santimlik o tırnak kadar şey, o kocaman adamı tir tir titredir.
Estağfurullah.
Çocukluktan arkadaşım o da benim.
Bırak, bırak.
Geçen sene burada geçi sağar, inek sağar. Şadi sana ne oldu? Aman ben avrattan pek korkarım, seslenme. Bu arkadaş da Aladağ'dan yeni geliyor. Deminki lafını ettiğimiz, Şadi dediğimiz arkadaş bu. Hanım 55 santim, kendi 1.80 boyunda. Korkar dediğim.
Orada kafan ne derse buradan görürük diyor.
Buradan yanaşır. İlki yol arasında malı yoldan benim yarın ottan. Eşek dayandı.
Keşke benimkini götürsen daha götürsen.
Yedi mi?
Olur Vallahi olur.
Vallahi. Hiç oraya koymadın mı?
Yo oraya koyma.
Yetti bu bana. Yes. Bir de düzeltmişler öyle üstünü. Güzel yatak yerine yapmışlar. Karavana yeri.
Haf var.
Haf ya ben daha almış ya.
Bir hafta kaç var oralarda.
Hemen ağrı bir Türkiye'de mi?
He.
Ya canım orada duvar düşüktü.
He orada da abi geçen.
Sabit yapıyor ya.
He, onu şey etsin.
Evi şarj diyor. Hadi de
Normal yani ne iyi ne kötü. Bedava
Kime verdi?
Zaten
Çanağınız nereye var kız?
bu yol çekti ya, ondan yorgun. Bir eğri var, horultusuna canavar gelmez.
Hiç duymuyor diyor adam.
Nişanlılıyım. Yahyalı'dan bizim Yenice Mahallesi'nden mal alıyorum, kirazının karşısına gidiyorum. Kayınbabalı gelin evinin karşısına.
Yengen de elbiseyi asmış balkona. Ben de yengen bana bakıyor diye kefeni topluyorum. Yaş tezekleri, kışın yaş olur ya. Kefenin üstüne koyuyorum tütün tütsün de görsün beni diye. Tam saat 4'e kadar baktım buna. Meğerim elbiseye bakarım mısın? Sabahına saat 10 mu ne inan saat 4 oldu daha kıpradığı yok. Ulan dedim bu niye kıpramıyor arkadaş dedim. Öldü mü bu orada dikilip dondu mu bu dedim. Bir gün sonra bunların bir işi mi neye vardı ona gittiydim. Buna dediydim o dedi elbiseydi dedi.
Akşama kadar beklemiş.
Akşama kadar elbiseye bakmışsın. Şimdi 30, 25, 30, 35 yaşlarında neyken eskiden binden aşağı koyun çok nadir olurdu çobanların önünde. Şimdiki çobanların yani yediği de haram, içtiği de haram. Ben de içinde, ben kendimi de ayırmıyorum. 13 günde koyunu mosmor geçirdim. 13 günde zayıf koyunu etlendirdim. Saatçi Mustafa derlerdi rahmetlik. Geldi, koyuna baktı. Mehmet'im kendine bakmışsın dedi. 13 gün sonra buraya hayvan yaylası dedi. Oraya indirdim. 13 gün içinde koyun mosmor geçti. Bir de eskiden yani çobanlar birbirine atıyorum işte Seydel Mehmet'iki iyi olacak, Sünger Mehmet'iki iyi olacak, öteki iyi olacak. Birbirine iddia için gülerlerdi. Sabaha kadar yatırtmazlardı koyunu. Şimdi akşam yatıyorlar karanlığı mı, sabahla ışıdı mı kalkıyorlar. Karda ne de beri benzer karda yendirmezlerdi. O kadar bir soğuk olurdu ki inan -10'da ne de götürürdük. Bu bıyıklarım neyin buz tutardı. Ağzımın övüşmediği zamanları çok iyi biliyorum. Eve varıp da yani o yarım saat, bir saat içinde ağzım öyle açılırdı. Çayımı ne öyle içerdim. O şekilde soğuk olurdu, kış olurdu. Ellerim, şimdiki mi eldiven yoğulu, karavan yoğulu, giyme, yeme yoğmuşmuş demek ki.
Karavan yoğdu. Naylon yoğdu ıslanmamaya.
Şimdi her şeyi karavana adam okey oynuyor karavanda. Çobanlar okey oynuyor. Eskiden SeydelMehmet imkanı mı vardı koyunu kötü diyecekler diye. Gece çobanlardan mesela bir çobanla şöyle yakın ya, sessizce koyunu sürerdim, o yatıyor bellesin diye alır giderdim. Şimdi akşam olsun da yatırdayım diye ona bakıyorum öyle. Akşam yatıyor, şimdi ışıyınca kalkıyor. Ondan sonra da sabahla geldiğimin sabahlar koyun gütmüş gibi çobanlar ho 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 hiç aslı yok. Çok rezillikler çektik Tayyip. O zamanki çocuklar hep arka arkaya ufak ufak, ev yok. Kiraya oturdum bir yerde, evin bir tarafı çöktü. Ben dağdayım, ceyran yok. O şekilde rezillikler çektik. Bugüne geldik ya, yani bayağı rezillik çektik. Şimdi de tam rahatlaşayım dedim. Şeker hastası olduk. Gidiyor bakalım nereye kadar yaşarsak.
Biz sabah saat 3'te koyun sürülür bizde. Serin olduğu için erken süreriz. Burada hep tarla olduğundan yayılır mal. Otunu iyi alır. Sabah 8'e kadar yayılır. 8'de de sıcak çöker, suyunu içer yatar. Biz de kahvaltımızı yaparız. Ondan sonra keçiyi toplarız. Keçiyi toplarız, annem sağar. Sütü çeker, sütü yapar. Akşam 4'e 5'e kadar yatar. Akşam 4'te de tekrar kaldırırız. Buralarda zaten rahat yaylıyor. Ot da çok olduğundan sıcağı çok aldırış etmiyor. Güzel yaylıyor.
Saat 9'a kadar yatar. 9'da oraya vardı mı hiç kıpırdanmadan tekrar sabaha eder. 9'a kadar yaylıyor. Geldikten sonra da akşam serinlikte köpeklerimize yalını ederiz. Ekmekle suyla karıştırır veririz. Onlar da karnını doyurur, onlar da keyif yapar ama onların görev başlar. Burada kurt çok. Geldiğimizden önceki yaylada bu kadar çok yoktu. Burada çok fazla var. Sabah bile geliyor. Geçen enikli kovalamışlar şurada. Burayı iyi yani. O yönden hep görev başındayız. Babam zaten dışarıda yatmaya başladı. Önce içeride yatıyordu. <laughs> Şimdi mecbur dışarıda. Bir tanesini alsa 10-15 milyar para. O yüzden emek. Ziyan etmemeye çalışıyor. Sütleri peynir yaparız, süt düzü yaparız. Bizim gelenimiz gidenimiz çok oluyor. Bugün gördün, onlara oldukça ikram ederiz. İsteyen olursa satıyoruz ama yakın çevreye, süt çok olmadığından ancak yakın çevreye yetiyor. Öyle uğraşıyoruz. Oradan iyi haftalık sebze paramız çıkıyor. Ben 9 ay öğretmenlik yapıyorum, 3 ay çobanlık yapıyorum. 2 meslek yapıyorum. Part time çobanım ben. <laughs> Ben zaten yaylada doğdum. 8. ayın biri benim doğum günüm. Yaylada annem 3 gün sancılanmış. Tabi o zaman 95 doğumluyum. Araba yok, bir şey yok. Orada doğum yapmış annem. Tam kara bir taşın dibinde doğduğumdan kara olmuştum. Yoksa bembeyazdım ben. <laughs> Çocukluktan beri içinde. O yüzden de çok seviyorum. Sürekli yazları falan kaçıyorum. Hatta lise döneminde annem ders çalıştırdı. Ben akşam okuldan çıkınca babamın yanına kaçardım daha. Habersiz gelirdim. Sabah da direkt okula giderdim annem dövecek diye. <laughs> Hatta çoban olacağım diye çok tutturdum. Liseden çıkınca ben gitmeyeceğim üniversiteye diye. Çalışmadım da çoban olacağım diye. Abim zorla yazdırdı okula, üniversiteye. Üniversiteden geldim, yine çoban olacağım dedim. Abim İstanbul'a götürdü, yanında ücretli öğretmenlik yaptırttı. Sonra baktık kaçış yok, mecbur atandık. <laughs> Mecbur öğretmen olduk, yoksa bu meslek bırakılmaz. <laughs> Hastalık gibi öyle derler eskiler. İçinde doğduktan sonra sevdin mi hastalık, bırakamıyorsun. Bağımlısı oluyorsun. Benimki de o misal. Şimdi Adıyaman'dayım ben. Keşke diyorum orada bir tanıdık olsa da ufak tefek alıp satsam, ilgilensem, baksam. Bana ilaç gibi gelir orada. Şimdi öğretmenlik bu mesleğe göre çok rahat. İznin var, mesai saatin belli, giriş çıkışın belli. Bunda büyüklerimizin dediği gibi ölün de ağlatmaz, düğünün de oynatmaz bir iş bu iş. Ama sevdiğin için katlanıyorsun. Gülü seven dikenine katlanır misali, yapacak bir şey yok.